Önlemek.
Projemizin amacı sizin de bildiğiniz gibi yurdumuzda birçok alkol sürücülerin nedeni olduğu trafik kazaları vardır. Bu trafik kazalarında insanlar sakatlanmakta ve yaşamlarını kaybetmektedirler. Ve burada ocaklar sönmekte, çocuklar babasız kalmaktadırlar. Biz de bunu engellemek amacıyla böyle bir proje hazırladık. Projemizde kullandığımız malzemeler aracımızın üst tarafına yerleştirdiğimiz alkol algılayan sensör yerleştirdik. Motor kısmına devreyi kapatan ve devreyi açan röle yerleştirdik. Siren yerleştirdik ve transistör yerleştirdik.
Bu sistemi yaparken alkometre bu aracın iç kısmında gördüğünüz
Alkolmetreyi araca
Alkolü biraz farklı
Nerede alkometre?
şu içinde gördüğünüz alkometre.
kaçırdılar.
Yani üflemeye gerek yok.
Evet.
Oradan havalı iyi alıyor.
Ha.
Bak şey yapmış.
Tamam. Evet.
Hava giriş yerleri.
Sistemin çalışmasını yerden gösterebilir miyiz?
Ne oldu? Yere koy bakalım. Yere koy bakalım.
Şimdi bu alkolü kaçıran bir şoförün sürdüğü araba mı?
Evet, çalıştır bakalım.
Yani şimdi alkol koyacaklar.
Tamam.
Önce alkolsüz çalıştır bakalım, çalışıyor.
Efendim?
Önce alkolsüz çalıştır.
Şu anda ha, alkolsüz.
Bakalım çalışıyor. Tamam.
Şu an alkol çalışıyor.
Çok güzel.
Şu anda
Çok güzel. Evet.
Saf alkol.
alkolsüz çalışıyor.
Yani. Evet.
O ne? Rakı mı o?
Efendim?
Ne o?
Saf alkol.
Saf alkol. Hı.
Evet, şu anda aracımız çalışıyor.
Tamam.
Aracın içine alkol kokusunu verdik. Şu anda araç çalışıyor.
Alkollü pamuk.
Evet. Yine çalışıyor.
Bir dakika. Evet.
Alkolü az damlattın herhalde.
Şu anda araç aracımız şu anda gördüğünüz gibi çalışmıyor.
<laughs>
Sistem alkol kokusu geçene kadar
Kapatalım mı? Kapat. Kapat.
Hem durduruyor hem de bütün mahalleyi ayağa kaldırıyor. <laughs> Bütün...
bu sistemi kapatmasak araçtaki alkol kokusu geçene kadar siren ve siren çalarak dörtlü flaşörler yanacaktır.
Peki bunu büyük araba yapsan, arabanın üstüne kova mı koyacaksın böyle?
Bunu gerçek araba üzerinde yaptık.
Gerçek araba üzerinde yaptık.
Gerçek araba üstüne bakalım büyük kova mı koyuyorsun?
Evet. Hayır, gerçek araba üzerinde motor kısmına akünün üst tarafına yerleştiriyoruz.
Niye? Alkol freni.
Sireni. Evet, devreyi kesen ve devreyi kapatan röleleri motorun.
Peki bir dakika dur, heyecanlanma, ben sorayım. Adam alkolü girdi.
Evet.
Direksiyona oturdu.
Evet.
Kokuyu nereden alıyor? Motora nereden gidiyor o koku?
Sensörde.
Aracın içine yerleştirilen alkol sensörü sayesinde.
İçerideki sensörden alıyor. Ha.
İçeride alkole duyarlı sensörler var. O
Onun şey tarafına koysan daha iyi.
Bir tek alarm mı çalıyor?
Nefesini verdiği ön tarafa. Direkt
Aracın bütün devreleri kesiliyor. Araca ait dörtlü flaşörler
arkasına değil öyle.
Siz yaptınız bu arabayı.
yanıyor. Evet, gerçek araç üzerinde de denedik.
Ne güzel dediniz?
gerçek.
Gerçek araç üzerinde.
Gerçek araç üzerinde denediniz.
Evet.
Sarhoş adam mı oturttunuz yoksa alkol mü döktünüz?
Yok, alkol püskürttük.
Alkol püskürttünüz.
Evet.
Peki sarhoş?
Kaçıncı sınıfta okuyorsunuz siz?
8. sınıf.
Bir defa arkadaşlarımızı böyle etik bakımdan tebrik etmek lazım. Yani gerçekten işte demin trafik kazaları ile ilgili Konyalı 84 yaşındaki amcamızın şeyinden sonra kazaların en önemli sebeplerinden biri de alkol.
Evet. Siz şunu bir daha isterseniz deneyin. Sinan Aygün tam şey yapamadı.
Şimdi sür bakayım.
Bir daha sür bakalım. Bir alkolü çıkarttık bakalım.
Alkol geçti mi içinden?
Şimdi işliyor mu?
Şu anda devrede. Alkol kokusu olduğu için,
Alkolün etkisi daha geçmediği için. Oo, <laughs> tamam kapat. Alkolün etkisi geçinceye kadar araba yürümüyor. Gerçekten. Evet, sorunuz var.
Tebrik ediyorum.
Evet,
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
genç arkadaşları ben de kutluyorum.
Çok güzel bir şey.
8. sınıf öğrencileri olan.
Bu akşam şanslıyız çünkü hem 84 yaşında yaşın sınır olmadığını buluşçulukta gösteren bir yarışmacımız vardı. Bir de 8. sınıftan iki arkadaş 14 elemeyi geçip gelmiş olmaları bence gençler için iyi bir örnek.
84-14.
Yalnız benim bir tavsiyem olacak. Şimdi insanın ağzından vereceği nefes o koskoca arabanın içinde belli miktara ulaşması kolay değil.
Gel.
Ha.
Bunu biz düşündük. Gerçek araç üzerinde fan yerleştirdik.
Düşündüler hocam.
Kuvvetli bir fan.
Hı.
Sürücünün nefesini aldıktan sonra bu fan, motor çalıştıktan sonra fan devreye girerek fan sensör kısmına bu nefesi üfleyecek. Sensör de bu kokuyu emecek ve aracın bütün devrelerini kesecek.
Ya hocam. <laughs> Hoca da sanıyor ki öğrenciler onu düşünmüyormuş.
Sor hocam, sor.
Ben de şeyi hayır, ben tavsiyede bulunacaktım.
Cevap veriyor.
Evet.
Şunu yapabilirsiniz belki.
Arkadaşlar bir saniye.
Şoför içeri girdiğinde hani nasıl ki polisler üflettiriyorlar, onu üflemeden arabayı çalıştıramazsın. Dolayısıyla üflediğinde de o çok daha seri olur. Çünkü gene de her şeye rağmen fanla da koysak arabanın hacmi çok geniş olduğu için zaten ağızdan çıkan nefeste çok düşük alkol miktarı. Bir de bütün odaya yayıldığı zaman çok uzun zaman gerekir. Yani şeyin fan onun miktarını artırmaz yani belki yönlendirir ama üfleme mecburiyeti konabilir.
Üfleme mecburiyeti.
Ama fikir olarak güzel esasında yani.
Üflemeden çalışmaz araba.
Şimdi
Evet, öyle bir şey olabilir.
şoförün yüzüne yakın bir yere sensör konulursa hem diğer yolculardaki alkolden daha az
Evet.
Ama işte o zaman o da tabii
etkilenir hem de
ergonomik olarak sorun çıkartır şoförün onu
Konuştur bakayım.
ama ufak bir yere tabii, ufak bir yere.
görmesi. Yani bir yerden üfleyip girmesi
Alkol gitmiş mi?
Alkolün etkisi geçti mi bakalım?
ama fikir olarak tebrik ediyoruz.
Kapat.
Yani alkollü birini arabaya bindirmeyeceksiniz. Bindirdiğiniz zaman bir daha o arabadan umut etmeyin. Evet.
Tebrik ediyoruz.
Peki alkollü adam bindi. Çaldı araba.
Evet.
Yanındaki alkolsüze verdi. Ya eşine de dedi ki al sen sür.
Alkolsüz. Bu zaten bu sensör sürücünün
Ötecek mi hala araba?
Bu araba
nefesini alacak şekilde aracın üst kısmına yerleştiriyoruz. Sürücünün nefesini alacak bir şekilde.
Sadece sürücüye etkili.
Yani sürücünün nefesini alacak
Evet.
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 şekilde. Anladım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
Hemen Sinan Aygün bundan da 2 tane sipariş veriyor. Evet sevgili izleyenler.